Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda
Sizler için beş adet pratik saç modeli göstereceğiz. Ee, öncelikle videomuza hoş geldiniz. Ee, ve de kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ilk modelimize başlayalım. Sonra da sırasıyla size adım adım göstereceğiz. Konuşmayacağız. Onun için başta konuşalım dedik. Açıklamaya yapalım dedik. Ee, ve hangi model olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Zaten üstte de yazacak. Başlayalım isterseniz.
birinci modelimiz örgülü topuz. İlk önce saçımızı bağlıyoruz ve normal olarak örüyoruz.
Şunu diyorum koyun vurma.
Örgümüzü topuz yaparcasına sarıyoruz ve tel tokayla tutturuyoruz.
Apo'ya diyorum.
Birinci adımda ortadan ayırıyoruz. İkinci adımda, üçüncü adımda saçımızı tutuyoruz. Dördüncü adımda ise beşinci adımda makarayla sardığımız saçımızın arkasını tokamızla tutturuyoruz. Altıncı adımda ise saçımızın altında kalan boş saçlarımızı örüyoruz.
İstersek örmeyebiliriz tabii ki.
Üçüncü saç modelimiz çapraz örgülü topuz. Dördüncü saç modelimiz dev saç kurdelesi. Beşinci saç modelimiz prenses kurdelesi.